Evet arkadaşlar, bu Deniz'in ilk alışveriş merkezi. İlk kez Deniz alışveriş merkezine gidiyor ve şaşkın şaşkın bakıyor. Ya, tamam Ediz. Ediz, mutlu musun? Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Saat çok sıcak vallahi, yalnız baya. Evet arkadaşlar, evine geldik. Şimdi ben AVM'ye gidiyoruz çocuklarla. Yani sıkıldık evde. AVM'ye geldik. Hadi bakalım. İşte bu. Anam. Deniz. Deniz, Deniz. Deniz. Evet arkadaşlar, biz yemeğe geldik. Enes, ne yiyeceksin? Patates mi? Evet. Ya bunu bir şey arıyor. Bekle, sana da ekmek vereceğim, tamam mı? Ay maşallah güzelim. Maşallah size ya. Sen bitir patatesini.
Bu ne?
Sakız. Yemekten sonra verebilirim. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar. Şimdi Ediz trene binecek. Ediz. Ya en sevdiğin şey da burada bekliyor. Ay. Sen ne yiyorsun kesin? <laughs> Bir tane orada, bir tane burada. Tren çok seviyor ya. Ediz. Bir tane de dua. Ayakları oynuyor. <laughs> Oh, uykusu geldi. Oh no. Oh. Gel çıkartıyorum, gel. Al al al. Çıkarttım. Çıkarttım sana. Çıkarttım sana. Al. Çıkarttım sana. <laughs> Çıkarttım sana. Ay, ay. Bak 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 bak.
Bak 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 bak. Bak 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 bak. <laughs> Hey, iki tane düşünüyor. Ah. Evet arkadaşlar, çok yorulduk. Yemek yedik. Biraz alışveriş yaptık çocuklara ama fırsat bulamadık işte. Çekemedik ama evde ben ne aldığımı göstereceğim size, tamam mı? Orada bir takipçi buldum ben bir mağazada. Unuttum. Onu da çekmeyi unuttuk. <laughs> Şimdi eve gidiyoruz. Eve gelince ben size ne alacağımı göstereceğim, tamam mı? Hadi görüşürüz. Oh, Deniz'e bakın. O çok uykusu var. O hala enerjide. Oh, ama yapacağım banyo, çok terliyoruz. Çok terliyoruz arkadaşlar ya. Sıcak baya bugün. Uyumadan önce onlara banyo yaptıracağım. Sonra rahat uyusunlar. Oh oh oh. Hadi gidelim. Ediz, eve gidelim Ediz. Evet. Yoruldun mu? Pek de yorulmadın. Maşallah ya enerjisi. Bebek uykusu geldi. Hadi gidelim. <laughs> Maşallah uyudu. Uyudu. Çocuk da. Evet. Sağda çok sıcak arkadaşlar. Bir de basık. Rüzgar yok yani. Hadi eve gidelim. Arkadaşlar eve geldik. Yani bir sonraki gün. Çünkü dün hala bayramda
Hala bayram.
Ben de dükkana geleceğim.
de. Tamam. Eve geldi dün bayağı sıcaktı.
Ben de geleceğim.
Tamam bebeğim. Bakın neler neler aldım ben. Deniz elbisesi bayramda.
Nereden? Bursa'dan mı?
Yok Bursa. Dün gittik biz AVM'ye. Çocuklar bir şey almadım bayram.
Ha.
Yani biraz alışveriş yaptım işte. Bak.
Sen de bayram bittikten sonra alayım dedin.
Ya Enes, ben Arife günü gidecektim var ya. İnsan hepsi. Sen gidemezsin oraya. Yola bile var ya, polis hemen kovalıyor beni, biliyor musun?
Niye?
Aa, çünkü orada sadece bir dakika bıraktı.
Neyi?
Hemen yanına geliyor polis.
Arabayı.
Evet.
Bırakmayacaksın tabii. Orası trafik kalabalık. Park edeceğim bir yere.
O çok yok valla ben ama çok kalabalık, ondan ise en iyisi bayramdan sonra alalım. Sakin dünya yani, çok güzel. Deniz aldım işte, bak çok tatlı Deniz. Bir de iki tane aldım, bir tane daha var. Zaten bayram kıyafeti ben 6 ay önce falan aldım işte. Bak bu da çok tatlı. Gördün mü? Ya tam yazlık bak. Sarı, ben sarı çok seviyorum. Deniz çok yakışıyor sarı. Bu da Ediz'e şort aldım. İşte bir de tişört. Tişörtler aldım Ediz'e.
Ay dize de aldın. Oo, hem de balinalı.
Aldım tabii. Hı hı. Bak.
Balıklı hem de.
Evet, bu da bak.
Ay ne güzelmiş, ağaçlara bak.
Ediz bak. Senin aldım.
Ediz bak, anne sana almış onları bak.
Ediz.
Bak.
Sana almış, ne kadar güzel.
Güzel. Evet, tam giyerlik yani bu yaz.
Evet.
Güle güle kullan bebeğime, bebeklerime. Çok tatlı ama bunlar ya. Önce bunu hepsini sokalım, yıkayayım 15 dakikalık. Yersin Enes bak. Gidecek mi bu şortlara? Vallahi. Dur. Bak uyku geldi. Hadi bu sabah sen uyanmadan ben neler neler gittik yani.
Allah Allah, öyle bir ehliyet aldın ya.
Var çok rahat be.
Hemen de tadını çıkartıyorsun.
Artık var ya seni uyandırma yok. Hadi getir beni, az gerek yok. Anahtarı gidiyorum yani. Nereye gidersem gidiyorum.
Oo, o derece.
Bu sabah tavukçuya gittim. Orada aslında bir Enes çok koltuk seviyor. O da yoktu ama bugün. En çok korktum aslında park. Anladın mı? Ama sabah gittiğim için çok kalabalık değil. Hala park buldum. Bir de otopark değil yani. Bir de paralel park ettim bugün ilk defa, tamam mı?
Oo, tebrikler.
<laughs> İlk defa paralel ettim. Sonra aldım işte. Sonra birkaç yere gittim. Karpuz falan aldım. Kavun aldım. Eve geldim. Sen hala uyuyorsun. <laughs>
Vay be, ne güzel dinlenmişim o zaman ben.
Evet hadi şimdi gidelim hadi. Şunu bir çıkartayım. 15 dakikalık gideyim. Şuna bak.
Aa, nasıl çekiyor?
Evet.
Ha?
<laughs> Valla aslında ben Deniz'in bileklik aldım.
Ha?
İnci biliyorum çok güzel
Sen niye?
ama taktırmadım. Neden? Takınca hemen kopar çünkü. <laughs>
Salça gibi kokuyorsun kız. Terledin mi sen yoksa? Ha?
Ha, banyo yapmadı bugün.
Salça kokuyorsun sen. O zaman ekmeğe sürüp yiyelim bunu.
Eve gelince yaptıracağım. <laughs> Bak, gördün mü? Saate bakıyor hep. Almak istiyor aslında.
Evet. Yok bir de zaman niye geçmiyor acaba diyor.
<laughs>
Ben ne zaman büyüyeceğim diye saate bakıyor. Aa, kılları çektirdi.
Kıpır kıpır durmuyor artık, gördün mü?
Tabii sinekleri bile kovalıyor. Orada uçuyor bazen.
Gerçekten.
Tabii hemen yakalamaya çalışıyor.
<laughs>
Ama nereye? Daha büyümen lazım.
Ya.
Daha büyümen lazım.
Deniz.
Ay. <laughs> Şuna bak, oyun hamuru. Yumuşacık oyun hamuru.
<laughs> Bir onu versem böyle bir şeyler var ya mesela patates yanında.
<laughs>
Bu nasıl da yok.
Aa, lan çok sert çekiyor. Bir de var ya, bir sıktırıyor böyle, bebekler ne kadar güçlü.
Evet, almak istiyor. Yani evet.
Bir sıktırıyor böyle var ya.
Ne getirdim ben? Tut tut.
Bak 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 nasıl tutacak bak.
Tut tut.
Kandırmasan çocuğu. Kandırma.
Tut.
Kandırma.
Tut.
Hadi tut.
Hah.
Öttür şimdi. Yap.
Yalıyor sadece onu. Enes.
Öyle yap. Okey.
Kıpır kıpır bak ayakları.
Ayakta bir de bak ne kadar esnek. Yüzüne kadar geliyor bak.
Evet öyle. <laughs>
Şuna bak, yüzüne kadar geliyor. Tokat kendine, tokat vur.
Emiyor sabah kendi parmakları.
Tokat vur kendine. Bak şuraya gidiyor.
Kolunda doğum lekesi var sen. Gördün mü?
Evet, ben onu bir ay önce, 3 hafta önce mi ne gördüm? Onun kolunda da doğum lekesi varmış bak.
Ben ilk doğumda böyle gördüm.
Nerede? Te burada mıydı?
Sağdaki. Evet. Su da sağ.
Bu değil mi? Ha. Bak burada mı?
Evet.
Evet. Anam bunun abisi gibi lekesi varmış ya.
Evet. <laughs>
Bizim Türk sinemalarında Yeşilçam filmlerinde böyle hep acılı senaryolar oluyor ya.
Ne? Hı?
İşte tam evlenecekler. İşte biri yabancı biri çıkıyor geliyor. Hayır siz evlenemezsiniz. Neden? Senin annen baban o değil. Neden?
Neden?
İşte senin aslında bensin senin annen. Ondan sonra siz evlenemezsiniz, kardeşsiniz. Ondan sonra hayır yalan söylüyorsun.
Aa,
Hayır diyor işte bak istersen diyor senin sırtına bak diyor.
o Kore film var onun.
Burada tam ben var diyor falan filan.
<laughs> Gerçekten mi?
Aa nereden biliyorsun falan öyle dram sahneler çok Türk sinema filmlerinde.
Yok, eskiden bir dizi, Kore dizisi var Enes, çok beğendim ben onu.
Değil mi? Değil mi? Aa, hadi. Hoppa. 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 Anne hadi.
Enes.
Oynuyorsunuz siz birbirinizle öyle. Allah'ım. Şu hareketliliğe bak.
Çok hareketli çok.
Şu hareketliliğe bak.
Abisi gibi hareketli çok.
Niye öpmeyeyim mi seni?
Çok hareketli.
Ha? Niye öpmeyeyim mi seni? He? Ah oğlum benim oğlum. Ben oğlumu çok severim ama. Ay. Şuna bak, bıngıl bıngıl yerinde durmuyor.
Hiç durmuyor hiç.
Hey. Ay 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 ay.
Vallahi hemen koşuyor. Emekleme başlıyor biliyor musun?
Evet, bir önceki videoda çok yorum gelmiş. Ediz'in saçlarını kestirin rahatlasın diye. Ben de geçen baktım gece uyurken böyle saçları tel tel olmuş, terlemiş.
Evet.
Kestireyim yani yakında en azından.
Kestireyim yakında vallahi.
Sonra yine uzattırırız. Değil mi?
Aynen zaten yazın, kışın.
Ediz saçlarını kestirelim mi Ediz, böyle iyi mi yoksa? Evet, biz Ediz'le konuştuk çünkü.
Tamam.
Hayır kestirmeyelim böyle iyi diyordu. <laughs> Şimdi artık kestirelim değil mi?
<laughs>
Sıcak oluyor çünkü.
Kestirelim Allah bugün ya da yarın maksimum. Bugün gidelim. Gidin siz.
Ya Enes de kestiririm ya.
Enes değil mi? Ha tamam.
Dur, dur sıkılır ağlar, dur ağlar.
Tamam.
Ay. Ah benim kızım. Ah. Ne yaptı bana?
Ah.
Ver bana, ver bana, ver bana. Sev böyle birlikte sevelim gel. Buradan sev. Heh. Heh. Böyle ha. Yok
Sıkma, sıkma elinizi.
Çok fazla
Merhaba arkadaşlar, biz çarşıya geldik. Nereye geldik Enes biz?
Bunu alalım mı?
Ne için? Ama sen yemiyorsun ki onu. Biz çarşıya geldik Edis'le. Biraz gezelim. Edis'e okul tatil bugün. Hafta sonu. Yani çok sıcak hava ama evdeyken de sıkıldık. Dışarı çıkalım bari. Çıktık işte. Artık çok şükür ehliyetimi aldım. Çok rahat çıkabildim. Neyse bekleme gerek yok yani. Biraz çarşıya gezelim, gezeceğim. Bir de bir şeyler alacağım. Enes onu çok seviyor. Ciğer, yok ciğer değil. Yürek, kalp, sadece kalpları onu alacağım. Yani biraz ne varsa meyvelere bakalım. Sonra da onu alıp eve gideceğim yine. Tamam mı? Ediz. Ediz. Nasıl yürüyor, nasıl yürüyor? Hep sıcaktan, çok sıcak ama arkadaşlar. Bakın de orada çok çok meşhur bir ciğerci var. Orada onları yemek için onlara sıra sıra bekliyor arkadaşlar yani. O da aracı bu sıcakta. Ay. Çok mu sıcak? Vallahi yandık. Yandık ama Ediz. Ha, rüzgarlı yap böyle bak. Böyle katla. Şuraya tut. Bir daha yap. Öyle değil. <laughs> Bir daha yap. Dur bir dakika yapayım sana dur. Ama çok sıcak hakikaten. Gel gel ver bana. Şöyle yapayım ben. Güzel mi? Ya Ediz. Top oynuyorsun ha. Aferin öyle işte babası. Öyle oyna işte, yoksa ağlıyor, telefon istiyor. Vermeyeceğiz artık.
Tabii canım, hep telefon telefon nereye kadar?
Vermeyeceğiz, sesini kaçırıyor hep.
Biraz böyle fiziksel oyunlar oynayalım seninle.
Ha, aynen. Ama top pek iyi değil o ya.
Ya burada arkada bulduk ya. Ben şöyle Ediz'le oynamaya güzel bir top alayım. Aslında Enes de var da.
Enes'de var. Bir sürü top var. Getirsene buraya bir tane.
Getireyim.
Tamam. Ya güzel mi Ediz? Top oynamayı güzel Ediz.
Sevdin mi top oynamayı? Oo, taç bile kullandı.
Ya. Küçük.
Elimi biz. Elimi yıka.
Bir şey olmaz ya.
Bir şey olmaz.
Böyle yap bak, böyle yap.
Sonra sonra yıkayacağız.
Ediz böyle yap bak.
Böyle böyle böyle. Babana bak.
Bak bak böyle yap. Bak bak. Bana bak.
Babana bak.
Böyle yap.
Ha öyle bitti. Ha?
Hah geçti.
Aferin bitti.
Tamam hadi.
Hadi oyna. Hmm. Hmm. Doğru. Doğru. Ha. Aferin. Hmm. Bir tane de böyle yap. Hah, aferin. He.
Tamam. Sonra İ. Sen aşağıdan yapıyor. Aferin. A.
A.
B.
B.
C.
C.
D.
D.
E.
E.
F.
F.
G.
G.
H.
H.
I.
I.
J.
J.
Yakında D yap. D. Tamam, aferin. İ yap, İ. Nokta koy, nokta. Heh, tamam. Hı hı. Tamam, <laughs> aferin. Z yap, Z. Aferin. İ.
Tamam.
Burada yap ama burada. Burada. Heh. İ. Yukarıya. Böyle bak. Şöyle. Şöyle. Bir de o da eksik böyle. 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 Bir de böyle. Heh, şimdi doğru.
Ne?
Şimdi doğru. Şimdi bir kere daha yapacağım burada yap.
Nasıl
Tamam. E. Bir tane daha aşağıda. E şu. Bir tane daha aşağı uç. E çizgi bir tane. Bu F oldu. Ha? 1 2 3 bak. 1 2 3. Tamam. Sonra ne? Tamam. İ. İ bir tane çizgi böyle. İ. Bu. Bu. Bu.
Yap.
Daha yapmadın. Yukarıya kadar. Ama i yok. İ nerede? Bu dance bu.
Yaptım işte.
Tamam. Aferin sana. Tamam.
Yaptım işte.
Noktayı unutma i.
Yaptım babayı.
Şey böyle bak. Böyle böyle böyle. Aa, yılan gibi ha.
Yaptım babayı.
Tamam, aferin. Bu 5 o. Önce 3.
Tamam.
Bu kaç? 1.
1, 2, 3, 4, 5.
Bu. Aferin.
Bak anne geliyor bak. Oo. Şu anneye bakın.
Dikkat et ama öyle, tamam mı? Bak güzel mi Ediz? Ya Deniz'e bak ya, o da tutuyor. <laughs>
Ay, daha yükseğe kaldık.
Daha yüksek mi? Böyle mi?
Evet.
Böyle mi?
Ama düşüyorum, ama düşüyorum.
Ama çok yüksek olmaz. Deniz var o.
Ay, yukarı kaldık, en yükseğe.
En yüksek böyle. Böyle mi?
Evet.
Ya. Benim evlilik yıldönümü kutlu olsun.
Evet, kutlu olsun bebeğim.
Teşekkür ederim için.
Senin için beğendin mi?
Evet, çok beğendim. Çok güzel ya.
Doğal kütükte.
Çok doğal aynen ya.
Oo.
Vallahi. Çok teşekkür ederim.
İnşallah daha hayallerimizi gerçekleştirmek suretiyle nice mutlu senelere hepimize.
Amin. 6 sene oldu bak.
Çocuklarımızla beraber. Evet, 6 sene oldu ya.
Çok geç, çok hızlı geçti.
Ve evet, bugün evlilik yıldönümü 6. yılı. Bu dükkanı açmamızın da tam 1.
Bir sene oldu.
yılı. Bir sene oldu.
Evet, evet. Bunu da kutlu olsun ona. Ay. Evet, teşekkür ederim. Bir de bu arada arkadaşlar ben yine çok mutlu oldum. Neden? Çünkü Fas turu çok az kaldı. Kaç ay? Bugün Temmuz, Ağustos. 3 ay kaldı yani. Şu ana kadar 4 kişi.
Kaç, Ekim'de miydi?
Ha, Ekim'de.
4 ay yok mu?
Yok.
3,5 ay.
3 ay, hayır 3 ay. Gelen 4 kişi belli oldu yani. Şu ana kadar 4 kişi katıldı. Ve daha yerimiz var yani. Küçük araba için yani 3 kişi falan katılabilir. Hatta fazla da olur yani. Ben 12 ya da
Evet, diğer gezilere İka gelememişti. Birine bebekten dolayı, birine vizeden dolayı. Ama şimdiki gezi Ekim ayında olacağı için onu İka gerçekleştirecek.
aynen. Şu anda ben ya vallahi ben iki sene boyunca hiç tatil yapmadım arkadaşlar ya.
Evet. Sen gez şöyle bir vlog çek. Bir de ben senin videolarını izleyeyim bakayım.
Aynen.
Nasıl yapıyorsun, eğleniyorsun, geziyorsun.
Ben bak her saniyede ben hikaye atacağım ya.
Oo.
Gerçekten çok çok bol bol atacağım Mısır'da. Çünkü tamamen Mısır gibi böyle dolaşıyor arkadaşlar tüm Fasları. Bir de neden mutlu oldum? Sadece Türkiye'de gelen değil de Endonezya arkadaşımda iki kişi katıldı. 2-3 kişi falan katıldı yani. Ondan çok karışık bir tatil olacak ve harika olacak yani inanıyorum. Ve gerçekten çok uyguna sunduk arkadaşlar. Yani eğer siz mesela bakarsanız internette yarısı. Çünkü neden? Daha çok kişi katılıyor, daha çok ne diyelim yani. Şu anda artık 5 yıldız otel falan çok Önemli değil. Neden? Çünkü biz sadece yatıyor orada. Orada kalmıyor fazla. Sadece orada yatıyor. Sabah kahvaltı yapıyor. Hemen geziyor yani. Ondan 3 yıldız 4 yıldız yeterli. Öyle düşünüyorum ben. Ama böyle sen nerede? Mısır'da gittin ya çölde. Orada kalmadın değil mi bir gece?
Yok.
Ama biz kalacağız bir gece.
Vay, niye beni kaldırtmadın orada?
Evet.
Niye öyle plan yapmadın?
Öyle tabii ki çünkü
Bak nece nasıl uyuyacaktım biliyor musun? Kendimi kumun içine gömecektim battaniye gibi. Oh.
<laughs> orada Sahara çölü yani. Bir de orada da sadece offroad çeker değil, bir de deve turu da var.
Ben Sahra çölünün doğusuna gittim. Sen de batısına gideceksin o zaman.
Aynen. Şehir batısına gideceğim orada.
Hmm.
Bir de hem deve turu hem de dört çeker arabası yani offroad yapacağız inşallah. Onun hepsi kesin oldu çünkü ben hepsini tek tek rezervasyon ettim arkadaşlar. Ondan eğer siz isterseniz bana yazın. Hala yerimiz var. Beraber gezelim. Bu sefer ben gezdireceğim. Enes gelmeyecek yani. Bebek de Deniz o saati o zaman da bir sene oldu. İnşallah durur. Ediz de duruyor yani. Ne olur sadece de kuzgun ya, biraz kaçalım yani.
Tabii kaçacaksın abi.
Aynen ya.
Biraz hayatını yaşa ya.
Evet.
Sen eskilerin hostesisin ya.
<laughs>
O kadar kaç saat uçmuşsun havada, gezmeyi seviyorsun.
Allah'ım ya. Çok seviyorum ya ama inşallah bu sene inşallah birkaç ay sonra olacak. Ve sonra da nerede bilmiyorum ama Mısır'da gitmedim. İnşallah ben de seneye Mısır'a istiyorum tekrar yani. Hadi bakalım.
Elindekini okumadın.
Ha evet.
Hiç merak etmedin mi sen?
Okudum. Okudum var.
Ha,
Evliliğimizin 6. yılı kutlu olsun bebeğim. İnşallah çocuklarımızla birlikte nice mutlu, huzurlu bir ömre tüm hayallerimizi birlikte gerçekleştirmek dileğiyle. Teşekkür ederim. Amin inşallah. Evet ve yarın biz bu sene bize tatil yapacağız. Nerede? Enes gideceğiz arkadaşlar. Bir hafta orada kalacağız. Vallahi çok özledim. Deniz, kamp da yapacağız. Kamp yapalım değil mi? Vallahi yapalım.
sana bağlı.
Yapalım. Ben özledim valla doğaya kalmayı. Bu sıcakta evde çok sıcak ki doğada daha güzel uyuyor yani. Değil mi?
Hmm.
Evet, bu arada bu video bu kadar. Çok karışık biz geldik. Nerede? Bayramda geldik. Çocuklara gezdirdim. Deniz var ya, dışarıda gezmeyi çok seviyor. Benim evde bazen mıs mıs diyor, hiç yok.
E tabii iki gezginin çocuğu gezmeyi sever tabii.
Aynen ya. <laughs> Çok seviyor. Ondan inşallah yarın doğada da Denizli olacak. Götüreceğim yani Denizli doğa, bir şey olmaz. Biraz sinek ama olsun be. O kadar değil. Tamam, o zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.